Evet, Pagos'a doğru tırmanıyoruz. Bu şimdi Kadifekale dediğimiz yer ismi Pagos. Eski ismi Pagos. Harika bir manzara var demiştik. Birazdan göreceğiz zaten. Çok müthiş bir görüntü alacağız. Burada hemen karşımızda hava şehitliği var. Hava kuvvetlerine mensup olup da hayatını kaybeden, şehit olan askerler için hazırlanmış olan bir şehitlik burası. Yalnız Fırat Kalkanı Harekatı'nda şehit olan iki tane İzmirli de yine buraya defnedildi. Her ne kadar kendileri karacı da olsa buraya defnedildiler kendileri. Sol taraftan şöyle manzara. Normalde İzmir'in deniz seviyesinin yüksekliği 2 metre. Baktığınızda İzmir'e girersiniz, içeri nüfus yazar bilmem kaç milyon falan filan. Fakat rakım 2.
Buzlu olsun.
Buzlu olsun, o ayrı mesele. Buranın yüksekliği 186 metre deniz seviyesinden ve bir zamanlar İzmir'in tabii o dağları taşları beton olmadan önceki en yüksek yeri burası. İzmir'deki en yüksek bayrak direğini görüyoruz, 40 metre yüksekliğinde. Üstündeki bayrak 13,5 metreye 9 metre. 121,5 metrekare alanı kapatacak büyüklükte bir bayrak o. Ve Kadifekale'ye bu kapıdan giriş yapıyoruz. Hemen duvarlarını görmeniz mümkün zaten sağ tarafta. Defalarca ve defalarca değişik uygarlıklar burada tamiratlar yapmışlar. Kaleyi kullanmaya devam etmişler. Bunlar Anadolu Selçuklular, Osmanlılar, Aydınoğulları hep kullanmışlar bu kaleyi. Ama Osmanlılar için bu kalenin şöyle bir olayı söz konusu. Hani çok fazla savaş görmüş bir kale değil bu. O yüzden zamanında bakımsız kalmış olan bir kale. Taşlarını aldılar. Başka işlerde kullandı bazıları. Sonra sonra restorasyonlar yapıldı. Şimdi biraz sarsılacağız maalesef, üzgünüm.
Of, görüntü. Uuu, tıkır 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 tıkır.
Tıkır tıkır tıkır. Arnavut kaldırımı döşendi buraya. Çok uzak gitmeyeceğim. Şöyle bir kenarda duracağım. Ufak bir yürüyüş yapacağız. Kaleyi tanımak için. Bu arada İzmir'le alakalı bir şeyler söylüyordum ben size. 4 tane İzmir var. 4 tane kurulan İzmir var. Bunlardan birincisi nerede? Yeşilova. Barış zamanı. İkincisi Yassıtepe Savaş zamanı. Üçüncüsü Bayraklı Smyrna'sı. Ayyollerin, yani dolayısıyla Midilli ve Sakız Adası'ndan gelip de yerleşenlerin ilk defa gelip de şehir olarak kurdukları yer. Sonrasında Büyük İskender dönemi. Fakat o Ayyol dönemi ile Büyük İskender dönemi arasında bir şey olmuş. Ben size bunları birazdan aşağıda anlatacağım, olur mu? Hadi inelim bakalım.
Evet, Kadifekale'nin içindeyiz şu anda. Kadifekale'nin tam ortasında bir tane sarnıç bulunuyor. Yani bildiğiniz su deposu. Bu su deposu 14-15 bin kişinin su ihtiyacını karşılayacak kadar büyük. Yani ya da şöyle söyleyeyim, 4 kişilik bir ailenin yaklaşık olarak 18-20 yıllık su ihtiyacını karşılayacak kadar su birikiyormuş. Hatta ve hatta şöyle bir şey daha var. Bu sarnıcın olduğu yerden aşağı Agora'ya doğru kanallar var. Kimi diyor ki kaçış kanalları ama bildiğimiz bunlar su kanalları. Fakat o kadar yüksek yapılmış, derin ve yüksek yapılmışlar ki kaçış kanalı olarak bile düşünülebilir. Hatta bir proje vardı, 2018'de gerçekleşecekti bu. Diyorlardı ki buradan merdivenlerden, şurada merdivenler var hatta. Merdivenleri şöyle gösterelim.
Arkada.
Evet, hemen şöyle şurada. Bu merdivenlerden inip aşağıdaki kanalların bir tanesiyle Agora'ya doğru inmek mümkün olacaktı. O şekilde düşünüyorduk. Ama hani zeminin biraz düzensiz olması, biraz sıkıntılı olması, eski evlerin yapılarının burada olması tabii ki bu alttan tünelin açılmasına ya da oradan insan geçişinin çok sağlıklı olmayacağı düşüncesinin ortaya çıkmasına sebep oldu. Şimdi şöyle bir olay var.
Bir rivayet vardı, lafını kesiyorum ama bu tünel vardı bir tane, o kanalların olduğu tüneldi değil mi?
İşte Agora'nın içi açık olsaydı gidecek oraya.
Onunla ilgili şey mi deniyordu? Büyük İskender atına binip halktan uzak bir şekilde aşağıya Agora'nın oraya iniyordu gibi bir şeyler söyleniyordu.
Yok ya. Atına binip de oradan geçemez. O kadar yüksek değil. Yani şöyle söyleyeyim. Hemen hemen yüksekliği yaklaşık 1.40-1.50 civarında tünellerin. Yerden yüksekliği. Yani mesela benim boyumda bir insan şöyle geçmek zorunda.
O zaman onu yine rehber hastalığı birileri attı.
Çok rehberlerde çok o sallamasyon.
Yani birileri atmış.
Şimdi şöyle bir şey var. Bakın size arabada inmeden hemen önce söylemiştim. Ayyol dönemiyle şimdiki Büyük İskender dönemi arasında bir iyonlaşma oldu. Yani antik Yunanlaşma oldu. Bunun üzerine ardından Lidyalıların gelişi oldu. Lidyalı Kral Aliates'in, Alyes'in ve Krezüs'ün, hatta sizlerin daha iyi bildiği ismiyle Karun'un İzmir'i yönettiği zamanlar oldu. Akabinde Pers dönemi, Pers Kralı Kiros'un buraları aldığı, bunları biliyoruz. Fakat M.Ö. 546 tarihinde Persler İzmir'i alıyorlar. İzmir için kara günler başlıyor. Şöyle kara günler başlıyor. Ne ticaret anlamında ne sanat anlamında hiçbir şekilde gelişme sağlanamıyor, olmuyor. Çünkü Perslere böyle bir şey yok. Varsa yoksa Smyrnalılar vergi ödüyorlar. O vergiler alınıyor. Altın yol vasıtasıyla doğruca ya da kral yolu vasıtasıyla doğruca Persepolis'e yani İran'a gidiyor.
Persepolis'in.
Milattan önce 334 tarihinde Büyük İskender geliyor. Makedonya Kralı Büyük İskender geliyor buraya ve Büyük İskender o zamanki Pers Kralı 3. Darius'a karşı yaptığı bütün savaşları kazanıyor. İlk zaten Granikos, Bandırma, Efes oraları falan hepsini alıyor. Ama Büyük İskender hep söyleriz havasından mı suyundan mı kızlarının güzelliğinden mi bir müddet İzmir'de kalmayı uygun görüyor. Bu İzmir'de kaldığı dönem içerisinde bir gün canı sıkılıyor. Diyor ki ben de avlanmaya gidiyorum. Nereye? Pagos'a. Pagos neresi?
Pagos.
Biraz evvel söylemiştik arabada zaten burası.
Burası. Burası.
O sıra böyle kale var mı burada?
Bu bölge.
Yok. Burada avlanırken bir çınar ağacının altında uykuya dalıyor, yoruluyor ve bir rüya görüyor. Rüyasında Nemesis iki tane böyle peri başının etrafına dönüp dönüp duruyorlar ve buna bizim arabada ne diyorduk biz maskeler varken?
Ha böyle ha böyle ha böyle böyle bir şeyler söylüyorlar.
Bülü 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 bülü.
Ne yapıyorlar?
Bülü bülü bülü.
Höbülü höbülü.
<laughs>
Tabii İskender anlamıyor, kimse anlamıyor, biz de anlamıyoruz. Sonra İskender bir uyanıyor, bakıyor ki bunlar tanrısal haberciler. Doğruca Smyrna'ya gidiyor. Smyrna o sıra nerede?
Aşağıda Bayraklı'da
Bayraklı'da. Bayraklı'da. Oradaki ihtiyarlar heyetini topluyor. İhtiyarlar heyeti, kahinler ihtiyarlar heyeti, çünkü bunlar hani bilirler.
kahinlerin.
Kehanet olacak şu bu falan filan. Diyorlar ki burada olmaz bu iş. Ne yapacaksın? Hemen bir tane büyük boğa alıyorsun. Doğruca Klaros'a. Ahmet Beyli taraflarında Anadolu'nun en büyük ikinci kehanet merkezi Didim'den sonra.
Evet.
Oraya gidiyor, Apollon Tapınağı rahibine veriyor bunu.
Falına bakıyor.
Apollon Tapınağı'nın rahibi hayvanı bir ne yapıyor?
Kesiyor, kanından falına bakıyor.
Ondan sonra bir güzel kanını böyle biriktiriyor.
Ay, iğrenç.
Sonra etleri mangal. O yok galiba değil mi? Galiba mangal yapmıyor. Tamam, mangala geçtik. Ne yapıyor?
Ya.
Hayvanın kanını bir kapta topluyor ve o kana bakarak diyor ki Yüce Kral, eğer bu rüyayı gördüğün yere Smyrnalıları taşırsan Smyrnalılar eskisine göre 3-4 kat mutlu olacaklar. İskender diyor ki madem ki tanrılardan bize gelen emir budur, let's do it.
Yes.
Öyle mi diyor? Sanırım öyle demiyor. Yunanca veya Makedonca bir şey söylüyordur. Ama ne yapıyor? Diyor ki önce buraya gördüğüm en yüksek yere ne yapacak?
Bence Makedonca söylemiş.
Böyle bir kale inşa edecek. Kale. Kaydafe Kalesi. Büyük İskender'i tarih boyunca ele geçirebilen tek kraliçe Kaydafe. Çatalca Kocaeli Yarımadası'ndaki şehrinin kraliçesi Kaydafe. Onun ismini veriyor İskender buraya. Çünkü Kaydafe'ye verdiği sözü tutmuyordu. O da ayrı bir hikaye. Onu daha sonra anlatacağım size. Uzun uzadıya çok sıkılırsınız. Tabii ben böyle turlarımı yaptıkça siz bana katılın. O zaman daha detaylı bilgiler alırsınız.
Tur.
Reklam, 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 naram.
Tur. Tur mu yapıyoruz? <laughs>
Dolayısıyla bu kale inşa ediliyor. Bu arada hani Kadifekale denmesinin sebebi dediğim gibi ya Kaydafe'den dolayı ya da bir zamanlar buralar bakla bahçeleri. Ve onların yaprakları da böyle yeşil tüylü, böyle hani uzaktan bakıldığı zaman koyu yeşil kadife örtü gibi.
Evet. Hareket ettikçe değişik iki renk alır. Böyle kadifenin bir aşağı bir yukarı elini sürdüğün zaman renk değişir ya, öyle bir
Hafif morumsu ve koyu yeşilimsi. O yüzden buraya Kadifekale demişler buranın halkı.
deniyor. Yani.
1620 metre duvar uzunluğu varmış vakti zamanında. Şimdi toplasan 200 metre, 250 metre ya çıkar ya çıkmaz. Dedik ya hem çok şanslı bir kale savaş görmedi. Hem çok şanssız bir kale savaş görmedi.
Bak, evet. Savaş görseydi belki revaçta olur, daha farklı olurdu.
Bakımlı olurdu. Sürekli tamirat tadilat olurdu. Tabii bu arada sarnıçtan bahsettik size. Şöyle bir kere daha gösteriyorum sarnıcı. Şöyle yukarıdan yukarıdan göstereyim. Kocaman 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 sarnıç. Oo, çok büyük. Düşman kaleye saldıracağı zaman öncelikli olarak ne yapar? Su yollarını zehirler aynı zamanda.
Su yollarını kapatır. Zehirler. Kapatır işte yani.
Kapatır.
O yolları kapatır.
Millet susuzluğa kaç gün dayanır insan ya? 2-3.
Vallahi açlıktan daha az olduğunu biliyorum.
Herhalde canım. O yüzden buradakiler ya kaleyi teslim edecekler ya da ölecekler.
Susuzluğa açlıktan daha az dayanır. Ya da öyle.
Dolayısıyla adamlar öleceğine diyorlar ki tebe kaleyi verelim. Yok burada değildi o galiba, Tekirdağ'daydı o.
<laughs>
Kaleyi verelim. <laughs> Sonrasında belki yine alırız geriye. Ama onu verme yapmaktansa işte şu su. Buradaki.
Bu kullanılır.
Sarnıç.
Sarnıçtaki mis gibi olur, biter. Öyle mi?
Öyleymiş.
Şöyle güzel manzaralı yere doğru gidelim mi sizlerle birlikte? Ha bu arada önemli bir şey daha var. Bir saniye. Şöyle şunu bir göstermem lazım. Şuradan göreyim. Bakın tam arkada bir tane mescit harabesi var, kalıntısı var. 16. yüzyıldan kalma. Kale içerisinde görev yapan askerlerin, Türk askerlerinin, Osmanlı o zamanlar, Osmanlı askerlerinin ibadetlerine gelsin diye inşa edilmiş olan bir mescit o. Minare var mı? Yok. Minare ihtiyaç var mı?
Yüksektesin zaten, ne ihtiyaç var?
<laughs> İzmir'in en yüksek yeri burası demiştim hatırlarsınız.
<laughs>
186 metreye. Dolayısıyla hoca daha nereye çıkacak? Ya Allahu Ekber yok orada. En yüksek yerde zaten.
Şu an
Dolayısıyla burada minare var mı? Hayır yok. Bir mescit yeterli oldu.
gökyüzüne İzmir'den yakınız galiba.
Ya şimdi o öbür evlerin, apartmanların inşa edildiği tepeler hariç burası hala en yüksek yer. Şöyle biraz çevreyi göstereceğiz size. Ardından yüksek noktaya doğru gideceğiz, tamam mı? Feroş, el salla. Vallahi sonunda tiyatroya gelmişik.
Amca nasıl bağırdı ama?
Vallahi böyle bir, ya sen ne yapıyorsun diyor.
Ne yapıyorsun demedi.
Buradan dönüyorum, niye böyle yapmıyorsun?
Yoksa ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun yaptı amca bize. Vallahi bu arada antik tiyatroya geldik. Bir şey söyleyeceğim size. 26 yıllık rehberim. İtiraf ediyorum, İzmir'in bu antik tiyatrosuna ilk defa geldim. İlk defa.
Gerçekten güzelmiş ama ya kalıntı oranı çok fazla ve kazılsa daha fazla bir şeyler sanki çıkacak gibi.
Ve büyük. Hiç beklemiyorum, böyle bir şey beklemiyordum ya.
Şöyle hatta bir dursan bir insek. Ah, keçiler de var burada.
Duracağım, duracağım. Duracağım bir dakika. En iyisi durmak.
Ay.
Burnuma sokma yalnız da izleyiciler burnumu görmesin.
Ay pardon. Pardon.
Diyor sen ne yapıyorsun?
Ne kadar büyükmüş.
Bir dakika.
Oo.
Bir dakika.
Ya ama kazı istiyor.
Sizin için hayatımı tehlikeye atıyorum.
Henry ne yapıyorsun?
Ver bakalım.
Ya sen ne yapıyorsun?
Ver ver. Ver, izleyicinin en güzel görüntüyü alacağız.
Galiba göbeğini çek.
Olsun.
Vallahi yürümüyor. Ben bu tiyatroya ilk defa geldim. Hiç böyle bir yer olduğunu bilmiyorum. Tamam, tiyatro biliyorduk, az çok neresi olduğunu biliyorduk ama böyle olduğunu bilmiyorduk. Hey. Helenistik dönem tiyatrosu bu.
Efendim?
Helenistik dönem tiyatrosu bu.
Yani İskender döneminden.
Evet, İskender dönemi ve hemen sonrası, evet.
Hadi canım.
Milattan önce 2. veya 3. yüzyıl bu. Milattan önce. Ha bakalım. Otobüs geliyor buraya. Ana biz ne uğraşıyoruz? Binseymişik otobüse gelseymişik. <laughs>
35 numara. Yalnız bak gerçek İzmir burası. 35 numara buraya geliyor.
Evet. Demek ki ne yapmak lazım efendim? Arabayla falan uğraşmayın. İzmir'in 35'e binin, plakadan gelsin aklınıza. Gezin dolaşın, tiyatro oraya kadar getiriyor.
Şurada durak var zaten Esot'un.
Çok güzel. Bunu çok sevindim bunu gördüğüme. İşte tek bir olay, mesela İzmir şehir turlarında otobüs şeye kadar geliyor. Kadifekale'ye gidiyor. Fakat şu geldiğimiz yol pek bizim o tur otobüsünün gelebileceği yol değil. Hani küçük arabalar var ya, 27'lik midi bus.
Sıkıntılı.
Onlar gelebilir. Bak dikkat et, zaten otobüsler büyük otobüs değil bak. Görüyor musun?
Basmaneden geliyor.
Evet, büyük otobüslerden değil ama. Yani normal bizim İzmir'in büyük otobüsleri değil bunlar. Evet. Çok sevindim burayı gördüğüme. Önde sahne duvarı. Yalnız hani eğer gerçek sınırlar böyleyse ki yukarıya doğru mutlaka devam ediyor. Şunların altı hep kalıntıdır.
Kesinlikle bence de.
Kaç diyazoma var, kaç ayırıcı var, kaç kişilik. Ya normalde bu tiyatrolar nüfusun onda birini alacak şekilde büyük şehirlerdeki Smyrna Anadolu'nun 3 büyük kentlerinden bir tanesi.
Ama bu küçük değil gördüğüm kadarıyla. Öyle çok küçük bir şey değil.
Değil, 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 kesinlikle değil.
Baksana.
Bir de bunun üstüne bir kat bir kat daha varsa en az Efes kadar büyüktür bu.
Değil mi?
En az Efes kadar.
O zaman
25 bin kişi.
yani
İşte tiyatro tam çıkartılamıyor. Bütün şu karşı taraftakiler yıkılsa şöyle göstereyim. Şu karşının yıkılması lazım. Şu alanların olduğu yukarıya doğru kazılması lazım. Yani bulunduğumuz yerler şu anda aslında mantıken tiyatronun kalıntıları. Altı.
şu anda.
Evet.
Yani biz tiyatronun üzerine basıyoruz şu anda.
Tiyatronun evet. Tiyatronun üzerindeyiz. Sanatın üzerine çıktım. Gidelim mi?
Gidelim.
Birinci bölümün sonu.
Küçük canlarımızı hiç unutmuyoruz. Ay canım benim. Şimdi gösteremiyorum korktuğu için. Bebekleri var belli, yeni emzirmiş. Güzelce karnını doyurması lazım. Güzel kızım benim. Afiyet olsun.